Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba. Bugün sizler için beklenen tarifim kaz tarifi geldi. Kaz, Kars'a özgü tarif olduğu için arkadaşlar sizinle ben bunu paylaşmak istedim. Şöyle bütün olarak bir tane kaz kullanacağım. Yalnız arkadaşlar biz 3 kişi olduğumuz için ben bunun tamamını değil yarım kısmını kullanacağım. Diğer bir kısmını daha sonrasına inşallah. Arkadaşlar bu kazlarımız dediğim gibi Kars'a özgü olduğu için kıştan bunlar kesilir, tuzlanır, güzel baskıya yatırılır. Derin dondurucuda ya da soğuk bir hava deposu varsa orada muhafaza edilir. Ondan sonra eğer ki yapılacaksa oradan alınır, güzel bir şekilde pişirilir. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber ben bugün bu tarifi yapacağım. Dilerseniz kazımızı parçalamayla başlayalım. Yani doğrama işlemiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, İnşallah görüyorsunuzdur. Kazımızı şöyle, gerçi derin dondurucuda olduğu için biraz çözülmesini bekleyemedim. Evet arkadaşlar, bütün kazımın yarısını kullanacağım demiştim. Yarısı şöyle dursun. Şimdi parçalara ayırıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, bütün olan kazımın yarısını kullandım. Şöyle parçalara ayırdım. Şimdi arkadaşlar ben bu ayırdığım kazımın üst kısımlarına şöyle çizikler atıyorum. Hepsini atacağım tabii ki. Niye atıyorum derseniz püf noktası olarak arkadaşlar bunu kaynamaya bıraktığım zaman kaz etinin yağının çıkması lazım. Bu önemli bir bilgi. Şöyle artı eksi olarak rastgele çizikler attım. Dediğim gibi arkadaşlar bütün kazın yarısını kullandım. Yarısı da hemen hemen 3 kişilik bir aile için gayet yeterli. Şimdi arkadaşlar bu kazımız daha önceden tuzunu aldığı için tabii ki tuz oranı fazla olacak. Biz bunu yıkama aşamasına bırakalım şöyle.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu suyun içerisinde kazımı güzel bir 15 dakika kadar suyun içerisinde bırakıp dinlendirmeye alacağım. Dinlendirmeye alacağım ki hani tuzunu bırakabilsin. Ondan sonra düdüklü tencerede 40 dakika kadar pişireceğiz. Pişirdikten sonra aşama aşama neler yaptım sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, kaz etimiz şöyle bu şekilde pişti. Ben bunu böyle bir tepsiye alarak fırınlamayı düşünüyorum. Fırınlayacağım. Güzel hani kızarabilmesi için herhangi bir şey içine koymuyorum. Dediğim gibi sade doğal olacak. Şimdi artık fırına gitme aşamasında. Fırından çıktıktan sonra tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi kazı fırına verdik. Şimdi kazın suyu arkadaşlar. Şöyle göstereyim yağ oranını. Kendi yağı, herhangi bir şey katmadım. Şimdi arkadaşlar ben bunun için iki bulgur daha iyi olurdu ama benim çocuklarım bulgur sevmediği için beyaz pirinç kullanacağım. Şöyle 4 su bardağı pirinç yıkadım. Tencereme boşaltıyorum. Hiçbir tuz da eklemedim arkadaşlar. Dediğim gibi kaz tuzluydu. Tuzunu almıştı. Güzel bir şekilde böyle karıştırıyorum. Yağını görüyorsunuz zaten. Yaklaşık 4 su bardağı pirinç kullandım. Tuz oranına da baktım arkadaşlar. Tekrardan bakayım. Evet, tuz oranı gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ben pilavımı pişmeye bırakıyorum. Sunum aşamasında tekrardan buluşmak dileğiyle.
Arkadaşlar kaz etimiz pişti. Görüyorsunuz gayet güzel kızardı. Hiçbir yağ eklemedim. Kendi yağı. Beyaz pilav ben tercih ettim arkadaşlar. Sizler dilerseniz bulgur pilavı da tercih edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünkü videom buraya kadardı arkadaşlar. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.